Aycan.
Aycan ne alaka? Bu da başka bir şey söyledi.
Abi adam.
Sen gup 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 diye kalp ritmi veriyorlar, onu versene alttan. Ağzınla ver oğlum, duymuyor öyle.
Ne yapayım abi? Up up mu yapayım?
Şimdi öncelikle yazı karakterinden bahsedelim.
İple kuş gibi oldu.
Gördüğünüz gibi yukarı doğru kayan bir el var ve e, italik yazıyor.
Sağ elle yazmış. Ayça sol el.
Ha, olabilir. Yakından gördüm.
De, de, de.
Rabia!
Uzaktan gördüm. Oğlum sen de adama söylüyorsun. Sen niye adama söylüyorsun?
Ben ona dedim ama.
Hadi parende at bakayım orada.
Tebrik ediyorum.
Ben niye atayım? Ben Rabia dedim, sen Ayça dedin.
Ben kazandım kardeşim. Beni ilgilendirmez.
Ben Onur'a, Onur sana geldiğinde.